Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüzsüz çekeceğiz.
Aa, sprey.
Evet, bugün tableti sıfırladık. Tablet sıfırlandı. Evet, şu an artık sizinle her zaman video çekebilirim.
Kasma. Kasma. Kasma.
Kasmayacak da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni bilenler vardır. YouTube'da Atlas PM yazarsanız çıkarım. Böyle alma sarı profille. Ben de abone olursanız sevinirim. Yoksa telif at... Şaka şaka gül diye. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar Roblox'a giremiyorsunuz ya. Hiçbir şey yüklemenize gerek yok. Happy Mod yükleyin.
bak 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 bak.
Happy Mod yükleyin. Onu da Google'dan yükleyin Happy Mod'u. Ondan sonra Roblox'a giriş yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bu mal çocuk bakın şu an ben yapmıyorum. Bu bir şeyler yapıyor bu gerizekalı aptal beyinsiz çocuk. Bakın o ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum sen ne yaptın?
Yaparım ben.
Taş gibi, taş gibi. Taş gibi. Taş gibi. Ben bunu alacağım.
Alacağım. Karşında kimler var? Duyuyor seni.
Olamaz.
<laughs> Arkadaşlar abim bu giysiye galiba El Fatiha oldu.
Oğlum sen PUBG'da oynarken ilk günde tabletteyken şey yapmadın mı? Böyle göz var ya, onu böyle yapıp kızın götüne bakmadın mı karakteri?
<laughs>
Ay yaptın, ben de gördüm. Poyraz da gördü. Poyraz da gördü kardeşim. Poyraz da gördü. Yalan söyleyemez.
Tamam öyle bir şey yapmış olabilir.
Arkadaşlar duydunuz mu?
El kötü. El götlü diyor.
Videodayız kardeşim. Saygılı olabilir misin lütfen?
Bu ne diyor? Bu 10 kere dedi. <laughs>
Anne, bu çocuk bize el götlü diyor. Efendim?
Ella başına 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 başına.
Kardeşim, bak bir daha böyle yaparsan kafana geçiririm. Çok ayıp bak, öyle söylenmez.
Ayağını düştü. Arkadaşlar adam öldü.
Arkadaşlar biz Livya'ya girdik. Erangel'a girme. <gasps> Adam var, adam var. Zar zor. Zar zor.
Arkadaşlar abi bak. <clears throat> Adam cidden öldü. Abicim. Abicim seni oklavayla dövecek.
Ay ya.
<laughs> Eli götlü.
Karşı.
<laughs> Cici bot, ella bot, cici bot, ella bot, cici bot, cici bot, cici bot, cici bot, cici bot, ella bot, cici bot, ella bot, cici bot, ella.
Abi bak.
Abicim!
Ayaz!
Seni öldürecektim.
Bak ya! Ben anneye söyleyeceğim.
Ben de seni babaya
Kardeşim onu bırak. Hayır, hayır. Kardeşim onu bırakır mısın?
bırakmam. Seni öldüremiyorum.
Neden bırakmazsın?
Ama
Ben de
Sen Tuğba abi sevmiyor musun?
mi geçiyorsun?
Tuğra abi istemiyorum ama.
Kırdı.
Ben de aşağı mı geçiyorsun? <laughs> Bu arada abicim bu arada ben de o geçiyor.
Kardeşim videodasın.
Bak yine bak yine bak yine.
Kırdı.
Duvarı kırdı.
Lan. Aşkınım.
Atladın mı?
Evet. Bak.
Aşkınım.
Tam nerede attı.
Ben ne ara atladım?
<laughs> Ben küfür şeyler diyorsun.
Kim?
Arkadaşlar ben buradan 2 tane vatoz alıp kaçacağım.
Arkadaşlar.
Çünkü burası hiç hiç tehlikesiz gibi sanmayın. Burası çok tehlikeli. Adamlar bizim üstümüze yağmur yağdırıyor. Adamlar bizimle mi geçiyor? Hayır.
Ses açayım mı?
Hayır.
Tamam, valla silah sesini giyeyim.
Arkadaşlar bunda vatoz yok. Ya vatoz kaldırdınız mı lan eşek herifler? Vatozumu verin bana. Ya vatozumu ver. Bedava eşyalar. <gasps> Abicim H harfine basıp kurtulabileceğim. Sen? H harfine basıp kurtulabileceğim mi? Yok. Aha, ya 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 ya. Para çıktı.
Allah.
5 dolar. 5 dolar çıktı.
Burada dükkan var şimdi.
Şansına küs cücük evet.
Asıl sen çantını kes.
Arkadaşlar bu özürlü belediye.
Ya hayır.
Bir
Ben özürlü değilim.
like atarsanız özürlülüğü geçecekmiş. Bana öyle dedi.
Evet arkadaşlar. Şaka yapıyorum.
Bakın arkadaşlar evet dedi. Siz de duydunuz.
Öyle bir şey.
Bakın siz de duydunuz.
Vatoz! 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 Vatoz!
Olamaz mı?
Vatoz. Abicim bende vatoz var. Ya vatoz sayesinde kurtulacağız. Bak Çınar, bak Çınar, bak Çınar, bak Çınar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün PUBG nasıl diyeyim? PUBG oynuyoruz. Ama birazdan vs atacağız kardeşime. Şu an maç oynuyoruz. Livik. Bana istek atabilirsin. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar MainKux yazarsanız bana arkadaşlık atabilirsiniz. Şimdi İngilizce bilmeyenler olduğu için öyle söyledim. Varsa MainKux işte. Vallahi çalmadım ismi. Vallahi çalmadım. Yok. Neresi bilmez. Kaç vs varsın değil mi?
Dur.
Videonun adı da abimle vs yaparsın.
Öldür abim, öldür, öldür. Bana bir şey bulamazsın.
Arkadaşlar abi bak gibi.
Tuğra abim.
Dur abi.
Ver.
Tamam.
Adammış.
Hepsini kışkın oluyorsun ya.
Evet ya. Hep kızgınsın.
Dur, dur açacağım.
Hayır.
Sen mi açacaksın?
Alma. Alma bir daha. Abicim, aa!
Ha, ne oldu? Vatozun mu gitti ha?
Abicim yanına geliyorum kaykayımla.
Vatozun mu gitti ha bot? Karşım.
Kaka de.
Ha?
Arkadaşlar bu ona kaka de.
Kaka.
Ya! İkinizin de.
Kaka de.
Vatozun mu gitti ha?
Ya arkadaşlar abi kaka.
Kaka.
Bak nasıl kaçıyor da hemen.
Kaka de kaka.
Kaka.
Gel lan buraya. Eşek herif.
Vallahi ağzına yedim.
Hakkı abi kaka de ona.
Yan cücük velet.
Hala ona bir Tuğba abisin hakkını vermemiz. O olmaz.
Aa! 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 Aa!
Anne 35 TL.
Ya yeter ya yeter.
Videodasın.
Sen bu.
Burada olduğunu unuttun galiba.
Ya kardeşim ya.
Ben öldürdüm adamı.
Aa!
Aa! Yok. Ben koş.
Çenem kırıldı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan. Allah, Allah. Oh, çenem. Ah, ah, ah,
Allah Allah Allah.
Ben öldürdüm.
ah.
Bakın bunu YouTube yükleyeceğim değil mi?
Ah, evet. Ah, ah, ah. Abicim acil kurtar.
Dur açacağım.
<laughs> Abicim. Ah çenem gitti.
Kafam gitti benim de.
Ya çocuğun da kafası gitti.
Evet.
Kardeşim bir git.
Biraz dinleneyim.
Benim çenem kırıldı neredeyse.
Kırılamaz mı?
Dinleneyim ben.
Yasak mı? Bak çocuğun
Biraz dinleneyim.
Senin kafan kırılsa çok küçük bir şey olur. Ama benimkisi neredeyse kırılacaktı. Kulağıma kadar geldi.
kocaman kafa. Koca kafalısın o zaman.
Göster. Gösterler.
Ya abicim beni kurtar.
Tamam.
Ölüyorum burada.
Kurtarmayacağım mı dedim ben sana?
Arkadaşlar bir bak.
Adam var adam.
Bir.
Ayaz!
Aa!
Anne ne dedi sana? Baba ne dedi?
Aa!
Ayaz sana baba ne dedi?
Seni dursun dedi.
Daha yapacak mı?
Arkadaşlar bir dursun dedi.
Dövsün dedi.
Evet arkadaşlar bir dur.
Ben bir an korktum.
Arkadaşlar bir dur. Aa baba arkadaşlar bir dur.
Kurtaracağım seni.
Baba arkadaşlar bir top. Baba.
Tamam.
Arkadaşlar bir top.
Tamam oğlum, gelince döveceğim.
Tamam.
Tamam baba. Hemen de motorla gel.
Abicim bari beni kurtar.
Tamam yoldayım.
Abicim bari beni bekle. Abicim beni bekle. Beni bekle.
Bekle sen şu.
Abi hemen gel. Düşeceğim. Anne ben bir.
Arda Gölü.
Miller iler Arda gelir. Abicim bekle bekle.
Senin göz.
Abicim vatozu geliyor. Vatozu geliyor.
Oh.
Ağzını açacağım senin vatozu. Vatozu ağzını açacağım.
Lan.
Neredesin?
Kaçın.
Tuğra beni tut. Tuğra beni tutsana.
Asla vazgeçmeyeceğim.
Tuğra beni tut.
Şu.
Ya Tuğra beni tut.
Bak bir dahakine gel kafana atacağım bir tane. Bak yürüyelim oraya. Atarım git. Git. Ya abi.
Beni de vur.
Anne bir dur paraları.
Arkadaşlar.
Senin bak küçük acım geldi.
Hadi tut. Hadi tut beni.
Gel. Gel yanıma. Sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Dur. Dur. Gel. Gel biraz.
Vurma çocuğa.
O dedi ki.
Dövdüm abicim, tamam mı?
Tamam.
O bana gel beni döv dedi. Gel beni döv dedi.
Hadi tut.